İkinci yarı değişiklikler. 57. dakika. Sara, Barış Alper Yılmaz.
Evet, çok iyi.
Wilfried Singo, Davinson Sanchez.
Çok doğru. Çok doğru bir değişiklik. Çok doğru bir değişiklik.
69, 70'te Sane, Ahmet Kutucu. Lucas Torreira.
Yücel orada dur. Yücel orada dur. O Yücel orada dur. Bak, Sané'nin yerine Ahmet giriyor. Ya Ahmet Galatasaray'ın futbolcusu değil ama en azından Sané'nin yapamadıklarını Ahmet yapıyor, uğraşıyor, koşuyor, mücadele veriyor.
Doğru.
Top kaptırırsa gelip topu almaya çalışıyor.
Çok doğru.
Sané ne oldu ya? Sané biz yıldızsın diye aldık seni. Sané 4-5 haftadır ısrarla hoca seni sahada tutmak istiyor. Sen sahanın dışına çıkabilmek için pas hatası yapıyorsun, top kaptırıyorsun, faul yapıyorsun, geri gelmiyorsun, hızlı koşmuyorsun, süratli oynamıyorsun, geçişlerin kötü. Sané ne yapıyorsun sen ya? Sané oynadığın maça bir bak. Ben olsam Okan'ın yerinde Sané'yi çağırıp al kardeşim bak neler yapıyorsun, nerelerde hata yapıyorsun. Sen bu değilsin. Hadi kardeşim biz seni demesi lazım.
Diyordur. Kral diyordur.
Hak ediyor diyorsa da çok daha fazlasını hak ediyor bence Sané.
Kral 5
Ben Yunus'u da, Yücel Yunus'u da Barış Alper'i de yürekten kutluyorum.
maç.
Vallahi Galatasaray'a çok güzel işler yapıyorlar.
Evet.
Sonucu buluyorlar. Goller atıyorlar. Skorboardu değiştiriyorlar. Bir kendisi atıyor, bir Barış atıyor. Yani aldıkları para analarına ak sütü gibi helal olsun vallahi. Vallahi muhteşem oynuyorlar. Diğer yabancı futbolcular evet iyiler ama şu anda yoklar 3-4 haftadır. Sayıyoruz işte bunları. Saray'dı, şeydi, Sané'ydi, Icardi'ydi, Osimhen yok. Bir sürü futbolcusu sakat veya formsuz. Ama iki tane böyle aslan yürekli var. Sahanın içinde basmadıkları yer yok Yücel. Koşuyorlar, mücadele ediyorlar, top kaptırıyorlar, şut atıyorlar, gol atıyorlar, skorboardu değiştiriyorlar. Daha ne yapsın Yücel bu ikili ya? Ya Barış Alper'le Yunus daha ne yapsın ya?
Evet.
Kurban olayım. Yapmayın ya.
Evet kral.
Hep bu yükü bu çocukların üzerine koyuyorsunuz. Hep kaçamak oynuyorsunuz. Göreceğim bu hafta. Bu hafta Almanya'da Perşembe günü maçınızı dikkatle izleyin. Bak bizim söylediklerimiz gibi mi oluyor? Siz eğer mücadele etmezseniz, burada koştuğunuzun iki katı daha koşmazsanız Eintracht Frankfurt'tan 3 yersiniz beyler. 3-3 arkadaşlar. Bak bir futbol adamı olarak size söylüyorum. Uyarıyorum. Kötü oynuyorsunuz. Az koşuyorsunuz. Az mücadele ediyorsunuz. Çabuk gol atmak için pozisyon yaratamıyorsunuz.
Bu yetmez.
Pozisyonlara giremiyorsunuz.
Bu mücadele yetmez.
Bu oyun, Galatasaray'ın bu oyunu Avrupa'daki Şampiyonlar Ligi'ne yetmez. Bitti.